Buzulların tamamen erimesi ve normal geleneksel ticaret rotasının süresinin kısalması ve şimdiden oraya çökmüş olan Rusya'nın, Çin'in ya da diğer ülkelerin birbirine girmesi. Neticede Arktik dediğim bölge geleceğin Orta Doğusu.
Evet.
Çünkü berrak, sömürülmemiş bir alan var. Ha bu da yeni hastalıkları çıkartacaktır. O buzulların erimesi vesaire. İklim değişikliği çok ciddi bir mesele, kuraklık. Burada tabii ki su kaynakları önem kazanacak.
Evet.
Biz burada tabii ki bu toprakları korumak için bu sana biraz önce yayının başında bahsettiğim 2030-2035 gibi son teknolojiyle donatılmış hava gücü, kara gücü ki Allah nasip ederse inşallah uçak gemimiz de olacak. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Neden olmayacakmış ki? Olacak. Bunlara da ihtiyaç olacak. Devamı da gelecek. Ama son teknoloji olarak ihtiyaçlara göre. Geleneksel o İkinci Dünya Savaşı'nın, Soğuk Savaş'ın konseptine göre değil. Teknolojik. İşin içinde yapay zekanın olduğu artık askeri anlamda personel kayıplarının en aza minimum indirilecek ama insan savaşlarının da kamikaze İHA'lar, SİHA'lar da dahil hiç acımadan kullanılacağı bir dönem gelecek. Yani buradan oturduğun zaman 1200 kilometre ileride istediğin hedefi götüreceksin, ortadan kaldıracaksın. Bu dönem böyle bir dönem. İleride de böyle olacak. Türkiye buna hazırlık yapıyor. Ama burada temel mesele bizim kendi topraklarımızı korumamız. Çünkü burada şimdi bir göç meselesini herkes konuşuyor. Avrupa'ya işte göçmenler gelecek, işte Avrupa'nın birliği bozulacak. Ama baktığınız zaman senin o tam bahsettiğin yıllarda, 40'lı 50'li yıllarda İtalya'da Venedik diye bir şehir kalmayacak. Çünkü sular altında kalacak. Bu tersine göç demektir. Fransa, tarım alanları su altında kalacak. Diğer bölgeler su altında kalacak. Bu insanlar nereye gidecek? Daha verimli, daha yaşanabilir yer. Yani tersine bir göç olacak. Ve tersine göç dediğiniz gene Yunanistan etrafında birikmiş. O yıllarda Allah uzun ömür versin herkese. İnşallah görenler beni hatırlar o yılları. Bu demişti bu adam diye. Çünkü o yıllarda da tersine göç başlayacak Türkiye'ye. Bu sefer Türkiye o göçü alamayacak duruma gelecek. Çünkü başka yere gitmek isteyecek insanlar.
Evet.
Afrika'ya kayılacak. Çünkü o dönem böyle bir dönem. Ama burada bir makineleşmeden, bir robot endüstrisinden de bahsetmemek olmaz. Çünkü bu yapay zeka meselesi acayip bir şey. Acayip bir mesele. Başlı başına bir yayın yapabilirsin. Çünkü bu yapay zeka senin adına girdiğin komutlarla her şeyi yapabiliyor. Senin sesini kopyalayabiliyor, senin yüzünü kopyalayabiliyor, senin karakteristik duruşlarını bir yerde aynı şekilde yapabiliyor. İnsansı robotlar vasıtasıyla. Rusya'da bir sınır polisliğinde bir tane insansı robot denenmeye başlandı. Aynı senin benim gibi aslında uzaktan baksan hani Rus bir vatandaş dersin.
İnsana benziyor yani.
Tabii aynı hareketler. Çünkü kelime ve cümle dağarcığı normal bir insanın ses tonu ve mimikleri aynı. Şu 2-3 metre mesafeden biraz durgun ve yani işinden sıkılmış bir Rus sınır muhafızı dersin en fazla. Ama çok dikkatli bakarsan o insansı bir robot.
Robot olduğunu anca anlarsın.
Evet, oturup masa başında damgalayabiliyor, evrak tarayabiliyor ve şey yok, yani gözüyle tarıyor.
Evet.
Tarayabiliyor, karekod okuyor, pasaportun geçerliliğini, sahte olup olmadığı bilmem ne vesaire kendi yapay zekasıyla ya alarm veriyor, güvenlik uyarısı ya da tık onaylıyor, mühür basıyor, otomatik pas geç yapıyor. Yani bu anlamda o dönemde insanlarla bu yapay zekalı insansı robotlar arasında büyük bir gerginlik olacak. Çünkü insanların geleneksel işlerinin elinden alınacağı ve muhtemelen de makineleşmeyle beraber birçok insanın küresel anlamda işsiz kalacağı bir dönem olacak diye düşünüyorum.
Ama siz aynı zamanda şeyi de anlatıyorsunuz. Yani insansız denizaltı, insansız uçak, zaten İHA'lar kullanımda.
Evet, evet.
Belki insansız gemi. Şimdi bunlar olduğu zaman da bizim güvenlik anlamında, hani biraz önce dediniz ya 2035'te güvenlik savunma konsepti de değişebilir diye. Burada tabii ki bir insanın da içinde olacağı bir sistem ama belki daha zor işlerin yapılması anlamında değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Herhalde bunu mu anlamamız lazım?
Tabii. Daha zor risk gerektiren bütün işlerde şu an bizim savunma fuarlarında da gördüğümüz insansız robotlar var, kara araçları var.
Evet. Evet.
Yani örneğin ben bir X İran sınırına gidip ta sınırın dibinden devriye atıp gece görüşle bakacağım ama oturduğum yerden insansız kara aracını göndereceğim.
Hı hı.
Gece görüşle bakacak. Benim gözümden daha net bir gece görüş sistemiyle X hedefi tespit edecek ve kendi yapay zekasıyla bana diyecek ki bak bu aradığımız hedef, ne yapayım?
Hı hı.
Ha ben de diyeceğim ki imha et. Üzerindeki silahlar vasıtasıyla ya imha edeceğim ya uyaracağım.
Evet.
Ya da onu yanıma yaklaştırıp sesli komutla teslim olmasını, etkisiz hale getirilmesini sağlayıp insan askeri personelin oraya gidip onu almasını sağlayacağım.
Hı hı. Evet.
Onların da güvenliğini sağlayarak. Sistem bu. Ya da hiç gerek olmadan kaldıracaksın SİHA'yı hedefin durumuna göre
Hı hı. Hı hı.
vuracaksın, imha edeceksin. Hatta onu alıp
Hı hı.
getireceksin.
Peki o zaman <clears throat> gene bugüne döneceğim.
Sistem buna gidiyor.
Şundan dolayı yine bugüne döneceğim ama ileri konuşmak için. AUKUS ittifakı var ya.
Hı hı.
<coughs> Şu anda dünya çalkalanıyor. Birbirine girmiş vaziyetteler. Fransa, Amerika Birleşik Devletleri arasında çok büyük bir gerilim var.
Doğru.
Ve gerilim de devam ediyor. Avustralya tukaka olmuş durumda. İngiltere ile Avustralya bir hareket ediyor. Bu ortamda Yeni öğrendik ki işte Şangay Beşlisi'ne yeni bir üye, NATO'da bazı hareketlenmeler, NATO dışı ülkelerde bir hareketlenmeler.
İran.
Ne oluyor? Şu anda dünyada bir şey dönüyor, bir şekillenme var ama <laughs> biz bunu anlayamıyoruz mu ya da?
Hem ekonomik sistem üzerinden hem de enerji kaynakları üzerinden, hem teknoloji üzerinden, hem dünyanın Amerika Birleşik Devletleri lehine şekillenmesi açısından Biden bir takım oyunlar peşinde. Ama burada en önemli mesele senin o bahsettiğin Fransa, Avustralya denizaltı meselesinde orada artık bildiğimiz nükleer güçlerin dışında yeni nükleer güçlerin, yani yeni nükleer silah edinecek ülkelerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecek. Şimdi Fransa'nın satmak istediği denizaltılar bildiğimiz konvansiyonel denizaltılar diyelim. Ama Avustralya'nın şu an edineceği denizaltılar nükleer denizaltılar. Yani Çin etrafında kendisini tek zannederken ya da Hindistan'a bakarken arka tarafında artık nükleer güç, nükleer enerjiyle çalışan bir deniz gücüne, donanmaya sahip ki Avustralya'da da kalmayacak o. Başka ülkelerde de Amerika Birleşik Devletleri bunu sağlayacak.
Yani herhalde Avustralya kendi savunması için almıyor bunu gibi sanki.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'i çevreleme politikası var. Burada tabii biz orayı bir deniz olarak görüyoruz ama burada başka bir mesele var. Bu donanma meselesi Pasifik'te çok önemli. Denizaltı, sualtı, insansız araçları hepsi dahil olmak üzere ya da donanma gücü. Çünkü burada Çin'in bir ada stratejisi var. Eskiden beri gelen yaklaşık 80-90 yıllık adalar meselesi var. Ve burada Çin yapay adalar üreterek, yani örneğin bir mercan adası var. Bunun üzerine moloz döküyor. İyice katılaşıyor ada, geliyor beton döküyor. Üzerine bir tane işte bina yerleştiriyor, ağaçları temizliyor, pist yapıyor. Ondan sonra uçak savar füze sistemlerini oraya yerleştirip oraya bir askeri üs haline getiriyor.
Haline getiriyor.
Yani seni beni getirip oraya yerleştiriyor, sivilleştiriyor. Sorduğun zaman da burası Çin adası kardeşim diyor. Ondan sonra da onun üzerinden münhasır ekonomik bölge ilan ediyor. Sıkıntı bu. Yapay adalar üzerinden bir münhasır ekonomik bölge ilan ettiği için bütün ülkeler tedirgin. Şimdi burada 100 yıl öncesinde ki toprak kayıplarını ya da savaşlarda kaybettiği ya da hak iddia ettiğini Çin devlet politikası olarak bu toprakların hesabını sormaya çalışıyor. O yüzden Çin'in etrafına örneğin baktığımız zaman kavga etmediği bir tane komşusu yok. Hepsiyle gerginlik yaşıyor. Askeri güç gösteriyor. Tibet yaylasında, Japonya'da, Hindistan'da her orduyla Çin ordusunun bir gerginliği var. Ama burada özellikle bu Pasifik meselesinde fırsat gelmişken bir şey söylemek isterim. Bakın çok ciddi bir mesele var Çin konusunda. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bunu çevreliyor. Bu çip meselesinin özellikle altını çiziyorum. Çünkü Çin'in bu çip elde etmesini Ve aynı zamanda bu enerji kaynaklarını kurutabilmek için çok ciddi baskılar var. Burada özellikle Amerika Avrupa Birliği üzerinde de çok ciddi bir baskı içerisinde baskı yapıyor hem ekonomik hem savunma anlamında. Şöyle bir parantez açarak ben devam edeyim. Çin şu an aslında çok tehlikeli bir durumda. Çünkü daha önce 2017'de 2020'de Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'e bir darbe hazırlığında olan gruplar vardı ve bunlar tutuklama dalgalarıyla ortadan kaldırıldı. Şimdi bunun içerisinde son dönemde gene Komünist Parti, Çin Komünist Partisi içerisinde bazı yetkililerin de gene Çin içerisinde Xi Jinping'i devirmek için ya da görevden el çektirmek için hazırlık yaptığına dair.
Ya Çin'de bir darbe mi bekleniyor yani?
Evet.
Bir hazırlık görülüyor.
Evet.
Tamam da Çin tehlikeli diyorsunuz da mesela Çin'in bir tehlikesini de görmüş değiliz.
2017, 2020 gibi
Bütün dünya Çin tehlikesinden bahsediyor ama yani silahlanma anlamında, yayılmacı politika anlamında bir Çin tehlikesi görmedik.
değil. Şimdi bak, telif hakları meselesinin şöyle, telif hakları meselesinde şimdi önümüzdeki günlerde Çin'de bir tane savunma fuarı açılacak.
Tamam.
Adamlar Su-50, Su-57, 75 uçaklarını aynen kopyalamış, ismini değiştirmiş ve savaş uçağı olarak veriyor.
<laughs> En iyi yaptıkları işte.
Şimdi fikri ve sınai haklar ya da telif hakları konusunda Çin her şeyi kopyalıyor. Eyfel Kulesi'ni kopyalıyor, seni kopyalıyor, arabayı kopyalıyor, beni kopyalıyor, Galata Kulesi'ni kopyalıyor, Van Gölü'nü kopyalıyor. Gidiyor orada site yapıyor. Şimdi buna mahkemeye verdiğin zaman Çin mahkemeyi tanımıyor. Şimdi hatırlarsınız birçok araba fuarında, teknoloji fuarında Çinli turistler diye herkes fotoğraf çekerdi. Biz de hep şey derdik, ya bu Çinliler ne kadar meraklı, her şeyin fotoğrafını çekiyorlar. Halbuki sanayi casusluğu çıktı altından. Adamlar her şeyin fotoğrafını çekmiş.
Ama tamam da bu onların tehlikesine işaret etmez ki.
Eder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.